Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, şimdiki sohbetimizde de ilmihal derslerine bir giriş yapacağız. Bundan sonra zaman zaman bir konuyu, ilmihali bir meseleyi, bir mevzuyu sizlerin nazarına vermeye çalışacağız. İslam dininin hükümleri ve temel prensiplerinin asıl gayesi tabi insanın dünyada ve ahirette mutlu olmasını sağlamaktır. Din bunun için vardır. Din bunun için Allah tarafından peygamberler aracılığıyla bize gönderilmiştir. Dinimiz bize bu mutluluğun aydınlık yolunu göstermiş, tabii ki görev ve sorumluluklarımızı da bizlere bildirmiştir. Bu mutluluğa ulaşmak hepimizin elinde. Çünkü bizim aklımız var, fikrimiz var, irademiz var. Bu mutluluğa ulaşabilmemiz için yükümlü olduğumuz görevleri yerine getirmemize bağlıdır. Bu ise doğru ve yeterli bir dini bilgiye sahip olmakla mümkündür. Yani bilmemek dinimizde geçerli bir mazeret değildir değerli kardeşlerim. Böyle bir mazereti ileri sürmekle insan sorumluluktan kurtulabilir mi? Neden diyeceksiniz? Çünkü ilk emri oku olan dinimiz ilim öğrenmeyi her Müslümana farz kılmış. Ben bilmiyordum, duymadım, okumadım demenin asla doğru olmayacağını bilmemiz lazım. Bu sebeple Müslümanın başta gelen görevlerinden birisi din ve dünya işlerinde, bakınız sadece din işleri değil, dünya işlerinde de Müslüman başarılı olması lazım. Bilgili olması lazım, okuması lazım. Kimseye muhtaç olmadan kendi ayakları üzerine durması lazım. Hem din hem de dünya işlerinde gerekli olan bilgileri doğru öğrenmesi, doğru kaynaklardan öğrenip hayatına yansıtması lazım. Dini görevlerimiz önce elbette ki inanmaktan geçiyor. İmandan geliyor. Sonra inandığın o değerlerin uğruna yaşamak. İnancımızın gereği olan ibadetleri yerine getirmek. Dini emirleri yerine getirmekle yükümlü olduğumuz gibi, bakınız, haram kılınan şeylerden de sakınmamız icap ediyor. Yani dinin sadece Yapın dediği noktalar yok, yapmayın dedikleri de var. Bunlardan başka bakınız, şahsi olarak helal, helal bilip yapmak, haramı haram bilip uzaklaşmakla birlikte ailemize, içinde yaşadığımız topluma ve diğer insanlara karşı da sorumluluklarımız vardır ve yapmamız gereken ahlaki görevlerimiz vardır. Bir insan ailesine karşı da sorumludur. Yaşadığı topluma karşı da sorumludur. Diğer insanlara karşı da vazifesi vardır. İslam'da önemli bir yeri olan ahlaki görevler yaptığımız takdirde ancak olgun mümin olabiliriz. Yani dinimizin esas gayesi ahlaklı bireyler yetiştirmek. Olgun müminin özelliği budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok hadis-i şeriflerinde buna vurgu yapılmıştır. İlahi dinlerin sonuncusu ve en mükemmeli olan İslam'ın emir ve yasaklarına dikkatle baktığımız zaman bunların her birinde maddi ve manevi pek çok hikmetlerin bulunduğunu ve insanın huzur ve saadetinin hedef alındığını görebiliyoruz. Müslümana düşen dini görevlerini doğru olarak öğrenmek ve bunları Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yapmaya çalışmaktır. Yaptığımız bütün görevlerimizi, sorumluluklarımızı, bir iyilik dahi, ufacık bir şey dahi yapsak, sırf Allah rızası için yapmanın gayreti içinde olmamız lazım. Bunun karşılığı ise Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de müjdeliyor. Ebedi mutluluk olduğunu ifade ediyor ki bir ayeti cellede iman edip salih amel işleyenler içinden ırmaklar akan cennetlere konulacaktır. İşte büyük kurtuluş budur. İşte değerli kardeşlerim, ilmihal dediğimiz böyle kitaplarımızda dinimizin inanç esasları, ibadetler ayrıntılı olarak anlatılıyor. Müslümanların sakınması gereken haramlar ve günahlar hakkında gerekli bilgiler veriliyor. Ayrıca günlük hayatımızda karşılaşılan bir takım konular, yine günümüzde çok tartışılan bazı dini meseleler, güncel konular açıklığa kavuşturuluyor. Dinimizin emir ve yasaklarının bir gayesi de Müslümanı demin de ifade ettiğimiz gibi iyi ahlaklı birey olarak yetiştirmek. Bu sebeple iman ve ibadetlerle çok yakın bağlantısı bulunan ahlak konusu da aynı şekilde kitaplarımızda yerini almıştır. Ahlakın önemi, ahlaki görevlerimiz ayet ve hadislerin ışığı altında izah edilir ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın o fazilet dolu yaşayışı üstün ahlakından özet bilgiler verilir.
Muteber kaynaklardan hazırlanması, sağlam bilgiyi sağlam kaynaklardan verilmesi çok çok önemlidir ki, çünkü bizim hayati öneme haiz olan bu dini bilgileri, dini terimleri, efendim ya ibadetleri yapmamızda esas kaynak olan ilmihal kitapları sağlam kaynaklardan beslenmesi lazım. Değilse Allah muhafaza insanı dalalete, sapıklığa götürebilir. Her Müslümanın öğrenmesi gereken dini bilgilerin yer aldığı işte böylesi kitaplara günümüzde çok ihtiyacımız var. Okumamız, anlamamız ve yaşamamız gerekiyor. İnşallah Cenab-ı Hak okuduklarımızla amel etmeyi ve yaşadığımız bu güzellikleri bir başkasına da anlatıp faydalı olabilmeyi nasip-i müyesser kılsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.